Merhaba arkadaşlar, yeni bir takvim yaprağıyla karşınızdayız. altı Şubat Pazartesi, on beş Recep. Haydi bul bakalım. Benim evimin sivridir ucu. Benim evim. Benim evimin sivridir ucu. Taştır dışı, boştur içi. Şunları göstermeyeyim. Şurada gördüğünüz üzere minare. Gördüğünüz mü sanmıyorum ama. İki delikten bakar, dünya içine akar. Şunu göstermeyeyim. Şurada gördüğünüz gibi göz. Dışı al gibi, içi pul gibi. Onu da hemen biber göstereyim. Devam edelim. Mevsimler felaket mi, rahmet mi? Son yıllarda mevsimler hakkında çok olumsuz şeyler duyuyoruz arkadaşlar. Yağmur yağar, felaket, kar yağar, beyaz ölür, trafik durur, evler, evleri, iş yerlerini su basar. İyi ama bunların suçlusu yağmur ya, yağmur yahut kar yağması değil ki. İnsanların kendi ihmalkarla, ihmalkarlıkları. Kar yağmasa ne kar topu oynayabilirdik ne de kardan adam yapabilirdik. Şöyle düşünelim. Yüce Rabbimiz insanı tabiata tabiat karşısında çaresiz bıraksaydı hiç akıl verir miydi? Eğer tabiat olayları karşısında onlarla başa çıkmanın çaresini araştırırsak, yeni buluşlar elde edersek, böylece aklımızı geliştirmiş, insanlık medeniyetini yükseltmiş oluruz. Bir dahaki takvim yaprağımıza kadar hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şunu size bildirtmek istedim. Hoşça kalın dedim ama son zamanlarda bu günde çok büyük bir deprem olmuş. Malatya, Adıyaman, Gaziantep, yani bu tür yerlerde, Hatay'da falan çok fazla deprem olmuş. Orada bizi izleyen izleyicilerimiz varsa şimdiden geçmiş olsun diliyorum. Geçmiş olsun diyorum. Bir dahaki takvim yaprağımıza kadar hoşçakalın.